Cumhuriyet'in 100. yılına dair şu an yapacağım konuşmayı yazmam istendiğinde ilk olarak aklıma gelen şey 100 sayısı oldu. 100 sayısı neydi ve neden önemliydi? Mustafa Kemal'in ve silah arkadaşlarının 100 yıl önce MBA okullarının senato başkanlarına veya tüm ülkenin anaokulu, ilkokul, ortaokul ya da lise öğrencilerine verdiği sorumluluk ve ödev neydi? 100 yıl önce muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda nasıl mevcuttu? Hepimizin bildiği üzere 100 sayısı 1 ve 2 sıfırdan oluşan rakamların birleşenidir. Rakamları numerolojiye göre tek tek incelediğimizde bir rakamının başarı, gelişme, sebat ve ilerleme ile ilişkili olduğunu, aynı zamanda yeni başlangıçların ve motivasyonun sembolü olduğunu öğreniriz. Sıfır ise hayatta her şeyin doğal bir hareketi olduğu ve bunun bir nedeni olduğu anlamına gelir. Sıfır rakamı sonsuzluğu sembolize eder. Kıymetli arkadaşlar, Cumhuriyet bizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller olmamızı tam 100 yıl önce istedi. Türk genci olarak bizler yaşamıyla ve sözleriyle rehberimiz olan atamızdan, onun fikirlerinden, geçmişte olduğundan daha fazla faydalanmalıyız.
Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı coşku ve gurur içinde bir kez daha kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılına adım attığımız bu özel yılda sizlerle bir araya gelmek bizim için ayrı bir anlam taşıyor. Cumhuriyet, Türk milletinin özgürlük ve bağımsızlık mücadelesinin zaferle taçlandığı çağdaş, demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletinin temellerinin atıldığı büyük bir dönemin başlangıcıdır. Bu nedenle bugün sadece bir bayramı değil, aynı zamanda bir dönemin dönüm noktasını, sadece geçmişimizi değil, aynı zamanda geleceğimizi şekillendirecek olan genç nesillerin daha iyi bir dünya kuracağı, daha iyi bir ben kimliği için emek verecekleri asırlar boyu sürecek olan sorumluluklarını kutluyoruz. Unutmayınız ki bir millet savaş meydanlarında ne kadar parlak zaferler elde ederse etsin, o zaferlerin kalıcı sonuçlar vermesi ancak irfan ordusuyla mevcuttur. Cumhuriyetimizin kurucusu, ulu önderimiz, baş öğretmenimiz, atamız. Cumhuriyet 100 yaşında bir güneş. Her doğan çocukla yeniden doğacak. Sönmez ateşi nesiller boyu kalplerde yanacak. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür, Cumhuriyet gençleriyle o hep genç kalacak.
Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar.
Bizimle coşar deniz, ateş bizimle yanar.
Bir çocuğun büyüyüp ömrünü adadığı, kurduğu ve bize armağan ettiği yerdir Cumhuriyet. Dayan güzel halkım, Mustafa'm gelecek. Umut doğacak onunla. Tutun, bırakma kendini.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, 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 100 yaşındasın.